Tümle başlar sabahın sesi, gökdeler makinelerin nefesi. Mıcır serilir dağlara birer birer, yol olur vatan adım adım ilerler. Asfalt distribütörü döker durmadan, gece gündüz demeyiz yılmaz insan. Taşın tozun içinde bir hayal kurar, her adımda vatan ileri bakar. Güneş doğar üstümüze kara duman, teker izinde yükselir umut her an. Yol açarız uzaklara, köprü oluruz, hedef bellidir, asla yorulmayız biz. Ellerimizde ter, alınlarımızda ışık, her çakıl taşı bizim için bir aşktır artık. Yollar birleşir, dostlar kavuşur, bu topraklarda sevda hiç durmaz koşar. İlk ışığı düşer ovaya, silindir gürler titretir dağı. Mıcır serilir, ter dökülür toprağa, alın ak yürek pak emek yoluna. Sımsıcak tütün gibi tüter asfalt distribütörün akış gibi döker. İşçinin alnında bir damla nur, vatan için çalışmak en kutlu huzur.